Asrın felaketi olan 6 Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık. Acı da yaşadım. Benim kardeşim, yeğenim, eniştem ve amcam çocukları 20-25 tane cenazem vardı. Siz gönderdiğiniz yardımları, siz göndermiş olduğunuz o yardımları burada kişi seçmeksizin, siyaset seçmeksizin gönderecektiniz. Bizi burada rencide etmeye değil. Biz rencide edilecek kişiler değiliz Allah'a şükür. Siz kendinize bakın. 300 liralık bir paket için buradaki halka daha çok ölseydiniz diyemezsiniz. Ama burada şunu diyorum ki ne? İnşallah Rabbim bir daha hiçbir kimseye vermesin. Buradaki bu felaketi hiçbir vatandaşımıza, hiçbir kimseye vermesin. Ama biz açık ve net konuşuyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdik. Yine vereceğiz, yine vereceğiz. Hem de ölümüne vereceğiz. Unutmadık biz hastanede rehin kalınan o hastaları. Unutmadık. Cebimde param vardı. Okul kitabını ben bu memlekette bir hafta aradım çocuğuma, bulamadığımız günleri. Ambulans istediğimiz zaman ambulans yoktu. Mazotunu çektim. Ben mazotunu çektim. Adana Balcalı'ya 16 yaşındaki genci götürdüm. Orada o genç öldü ve elimden rehin aldılar benim. Ha. Gencin ölüsünü rehin aldılar. Bilmedim, ben de cenazeyi alıp geleceğim. Bana ne dediler? Ya bu şu kadar parayı yatır da gel. Sene 93. Biz bu günleri unutmadık.
Kahramanmaraş'ta asrın felaketini yaşayan bir depremzede olarak bu tür paylaşımları kınıyoruz. Yapılan iyilik karşılıksız olmalıdır, başa kakılmamalıdır. Devlet yok diyenler ilk günden beri depremzedenin yanında olan, koruyup kollayan, konutunu yapan devlete... Abi yok ya, ben iyi değilim.
Sen de söz.
Kahramanmaraş'ta asrın felaketini yaşayan bir depremzede olarak bu tür paylaşımları kınıyoruz. Yapılan iyiliklerin başa kakılmaması gerekiyor.
Geldi geldi abiciğim.
Devlet yok diyenler ilk günden beri koruyup kolladığı, konutunu yaptığı bu tür öyle söylemleri kınıyoruz.
Tamam abi.
Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdik. Bu kadar.